Bir tıkla gel mutfağa, yerini al. Bir tık mutfakta lezzet bir masal. Bir tutam sevgi, bir gülüş yeter. Paylaşınca güzelleşir her sefer. Tava ısınır, kahkaha taşar. Kokular eve umut taşır. Her tarif bir hatıra gibi. Mutluluk pişer yavaş yavaş içi. Bugün ne yapsak diye sor bana. Birlikte pişir gel ekrana. Senin elinden benim tarifim. Bir tıkla birleşir tüm kalplerim.
Sadece yemek değil bu hikaye. Dostluk, sevgi, tebessüm hepsi aynı sahne. Bir tabakta anı, bir yorumda gülüş. Bir tık mutfakta hayat pırıl pırıl dönüş.
Bir tıkla gel mutfağa, yerini al. Bir tık mutfakta lezzet bir masal. Bir tutam sevgi, bir gülüş yeter. Paylaş.